Bak.
Bak yavrularını istiyor.
Bırak zaten ya anne annesi getirir iki tanesini.
Atlayalım.
Gözlerine bak. Dur.
Yavrularının yanına geleceğim ben bak.
Gözlerine bak. Renkli.
Bu annesi bu mu? Hı?
Evet annesi bu. Ben tanıyorum bunu içinde. Bizim apartmanın arkasında yaşıyor.
O arkadakiler değil mi?
Evet.
Hayır burada kalacaksınız. Kardelen bak bak bunlara bak kızım. Bak.
Atlama atlama dur dur dur.
Atlarsan atlarsan
Bu atlamaya niyetli.
Tam çekecekken e,
yaralanırsın. Yaramaz. Yaramaz evladım. Yavrularına sahip çıksana.
Dikkat edin kaçmasın. Siz mi çıkarttınız onlar kendisi mi çıkarttı?
korkuyor ama ha.
Ha, bu, bu evcil ya.
Değil mi?
Gö- gözlerine baktın mı? Van, Van kedisi gibi renkli. Orijinal mi?
Belki de daha orijinal, orijinal olabilir.
Tamam da. Tamam da annesiyle
Korkuyor ha korkuyor.
Hmm.
kardeşi Van kedisi değil nasıl oluyor?
Babası var kedisi belki.
Güneş çok parlak gözlerini göremiyorum.
Bir tanesi onun bebeği değil.
O zaman bu değil. Bu Van kedisi.
Aşağı atlayacak.
Yavrularına evlatlık verdi. Bırakmak zorundayız. Annem
Ama ayrılmıyorlar. Kardeş gibiler.
Cuma sana iki tanesini yakalayabilir misin?
Yakalarım. Bir tanesini yakalayabilirim.
Bodrum'un kilidi açık mı?
Ne?
Atlayacak bu.
Bodrum'un kilidi açık mı?
Atlayacak.
E bu annesi niye sahip çıkmıyor?
Ver götüreyim.
Dur dur götürme.
Ya ne
Normalde kız.
İçeri atsam atlarlar mı?
yapsın büyümüşler ha. Büyüdükten sonra sahip çıkmaz ki ona.
Atacak atacak.
Dur dur.
Sen onu be beyazı bana ver. Tutayım.
Al.
Tırmalama lan elimi.
Bir tanesi bizim olsun.
Lan lan.
Evet Van kedisi işte. Bak gözü, bir gözünü yapmışsa bir gözünü hayır.
Tamam.
Gel maskeni tak parkın içine atalım.
Ne?
O şu farkın içinde.
Neleri?
Bunları.
Lan deli misin?
Tamam gel.
Bir şey söyleyeceğim baba bizim olsun. Baba bizim olsun.
Bizim zaten.
Hayır beyaz olan.
Güver, güvercin de varmış bu çatıda.
Beyaz olanı eve alacağım ne olur. Baba ne olur.
Çatıda güvercin de var bakın. Böyle güvercinleri gördün mü? Hı?